Duruşum o kadar bozulmuştu ki artık gerçekten aynaya bile bakmak istemiyordum. Böyle kambur duruyordum. Dik durmak istediğimde sırtım o kadar çok ağrıyordu ki ve sürekli boyun ve sırt ağrılarım vardı. Aslında tam Emine ablanın dediği gibi yine bir nefesle benim her şeyim düzeldi hocam. İnşallah daha da düzelteceklerim var. Bakın bu üçüncü katılışım hala şu an az önce yeni bir şey öğrendim yani. Hani her grubun şeyi farklı dediniz ya. Ben artık dik duramıyordum.
Evet, evet.
Dik durmak istediğimde acı çekiyordum. Yani bu hareketi yaptığımda sırtlarım ağrıyordu.
Hı hı.
Nefesle mi artık bu grubun tabii ki nefesle ama bu grubun da yani birçok şey öğrendik. Hani o bağ kesme, ben en çok bağ kesmeyi sevdim mesela. Hani auramız temizlendi, enerjimiz yükseldi. Sadece bir şeyle oldu, sadece nefesle olduğuna da inanmıyorum. Hepsi işte bir psişik bir şekilde. Duruşum çok düzeldi hocam benim. Tam o söylediğiniz kişi benim yani.
Hı hı.
Yürürken, otururken, namaz kılarken çok değişti hocam. Allah razı olsun. Ama sadece bu değil. Mikrofonumu açmışken de söylemek isterim. Ben bir şey alırken veya bir şey yapacakken yorumlara bakarım hocam. Hani yorumlar güzel mi? Ve beğenmemişsem önceden alışveriş yaptığımda hemen yoruma beğenmediğimi yazardım. Beğendiğimi de beğendim. Çünkü ben yoruma bakıp değerlendirip alıyorum, veriyorum ya. O benim için çok önemli.
Evet.
Şimdi burada da söylemezsem hem size haksızlık olur. Mesela ben depremzedeyim hocam. Uykularımdan uyanıyordum ve ölecek gibi nefesime veremeyerek yani veremiyordum. Hani az önce de dediniz ya, veremiyordum. Kalkıyordum, oturuyordum. Böyle derin derin nefes veriyordum yani. Mesela hemen akabinde de siz çıktınız. Yani birkaç gün sonra böyle dedim. Ben nefes alıp veremiyorum yani. Nefesim düzeldi, duruşum düzeldi. Ve bu programa başlarken niyet ettim. Yani ben bu programa giriyorum, değiştirmek istiyorum. İçeriğini de çok bilmediğim için mesela beslenme dediniz, beslenmeyi anlattınız, beslenmeme dikkat ettim. Suyu anlattınız suya. Uykuya ben zaten dikkat ederdim mesela. Her şey o kadar güzel, meditatif çalışmaları ben çok severim yani. Çok severmişim daha doğrusu çünkü hiç bilmiyordum da. Her gün ayrı bir bilgi, her gün ayrı bir şey. Şöyle de hayatım değişti. Ya sanki öyle zaman geçiriyordum önceden. Biraz da depresiflik vardı. Hani depremin verdiği böyle mutsuzluk hali vardı. Ve hiç kimseyle görüşmüyorum şu an. Evimiz yani duvarımız bile yıkılmıştı. Onları yaptırdık. Hiç kimseyi görmüyorum. Bu grupta arkadaşlarımla yani sanki bir kafeye gitmiş de görüşüyormuş gibi hani farklı insan görüyorum. Emine ablacığım sen de benim gibisin galiba. Farklı insan görüyorum.
Evet.
Son grubumuzda çok etkileşimli oldu mesela. Herkes bildiğini yazıyor. Herkes bildiğini yazıyor.
Çok iyi yapıyorsun.
İnanın her şeyi almak, görmek, deneyimlemek. Aa diyorum bu böyleymiş. Yani inanın yani şiddetle tavsiye ediyorum ve her şeyinizin değişeceğine ben güvence veriyorum.
Hı.
Ama niyet de çok önemli. Yani öylesine girmemek de çok önemli. Yani bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız, yani kendinize bu şansı vermek istiyorsanız, eğer memnun kalmazsanız da gerçekten beni arayabilirsiniz. Hani ben senin tavsiyen üzerine girmiştim. Mesela yorumlarda da yazıyorum ki hemen hocam, az önceki dediğim huyumdan dolayı yorumu okurum da ben bir şey alıp veririm veya girmek isterim. Onun için her şeyi düzeltiyor diyebilirim Esra Hocam. Bir de kişiliğimi bile şöyle düzeltti.
Yani hani yine yaşadığım şeylerden dolayı böyle hemen öfkeleniyordum, şey yapıyordum. Ya mutlu olunca öfke de azalıyor. Değil mi? Yani öfkem bile azaldı mesela.
Evet.
Yani kişiliğinizle bile örneksiniz hocam. Herkese gerçekten yürekten tavsiye ederim yani.
Allah razı olsun. Çok sağ ol Eda'cığım.
Her şey değişiyor yani. Değişmeyen hiç, nefesle her şey değişiyor.